Herkese tekrar merhaba. Şimdi bakarken harika bir tarih vereceğim sizlere. Ben bakarken heyecanlandım. Gökyüzünün en muhteşem yıldızı Sirius, biliyorsunuz çok kısmetli, çok kıymetli, çok kudretli bir yıldızdır. Gökyüzünde öyle bir parlar ki bizler bu zamanda onun ışığını görürüz, dualarımızı, dileklerimizi, isteklerimizi evrene iletiriz. Şimdi on iki on dört yıl arasında bir gerçekleşecek gerçekleşecek olan, söylerken bile heyecanlanıyorum, gerçekleşecek olan bir zaman şöleniyle bizler buna tanıklık ediyor olacağız. Ne ile alakalı? Şimdi biliyorsunuz Sirius yıldızı on üç ile on beş derece Yengeç burcunda ilerliyor ama ben size nokta atışı bir tarih vereceğim. on iki Ağustos sabah sekiz on beşte e, Venüs ve Jüpiter Sirius kavuşumuyla birlikte ilerleyecek. Yani Sirius Venüs'ün kalbinden geçecek. Bizlere daha çok bu neyi e, amaçlıyor? Dua etmek, dilek dilemek, bir şeyleri başlatmak, ev, emlak almak için harika bir zaman dilimidir. Taşınmak, yer değiştirmek, çocuk sahibi olmak, çocuk sahibi için başlangıçlar yapmak için bu zamanı da çok iyi değerlendirebilirsiniz. Çok kıymetlidir, kudretlidir. Ee, bizler gökyüzünde onu görebileceğiz. Işığı çok parlak olacaktır. Venüs'le kavuşum halinde ilerleyeceği için Jüpiter bolluk, bereket, şans, kısmet gezegenidir ayrıca. Ayrıca bize bunları hepsini vereceğini düşünüyorum. Dualarımızı, dileklerimizi, isteklerimizi Yaradan'a bahşedeceğiz, kaldıracağız, dileyeceğiz, isteyeceğiz. Vatanımız, toprağımız, taşımız için, askerlerimiz için dualarımızı edeceğiz, unutmayalım. Ayrıca bu çok kıymetli ve kudretli bir zaman dilimi olduğu için şimdi burada Sirius biliyorsunuz hayvanlarla çok ilgilen, ilişkilidir, köpeklerle bilhassa. Ee, köpek sahibi olmak isteyenler bu zamanı çok iyi değerlendirebilirler. Ya da bizler e, bir kap su yemek vererek de o kısmeti, o bolluğu kendi hanemize çekebiliriz. Hem onları şifalandırır, iyileştiririz, hem de kalbimizi, ruhumuzu bu zaman zarfında iyileştirebiliriz. Bolluk, bereket hanemizde, ailemizde, üzerimizden eksik olmasın. Size bunu söyleyeceğim, yazacağım ama burada gördüm. Allah'ım, böyle tüylerim diken diken oldu. Çok heyecanlandım. Çok kısmetlidir, kudretlidir. Ayrıca Merkür de biliyorsunuz retrodan çıkmış olacak o zamanda. Her şeye başlamak için de, başlangıç tarihi olmak için de harika bir zaman. Sözleşme, anlaşma, taşınmak, eğer bir şeyleri e, okeylemek için de bu zamanı değerlendirebilirsiniz. Yazarım size ama buradan görür görmez bir daha söylüyorum. O heyecanımı sizlerle paylaşmak istedim. Umarım harika bir gün geçirirsiniz. Saatlerimizi kuralım. Bakın son kez söylüyorum, sekiz on beş on iki Ağustos. Umarım herkesin dualarının ve dileklerinin gerçek olması dileğiyle. Herkese iyi günler ve sevgiler. <laughs>